Ya derbilerin favorisi olmaz. Bu çok net bir şekilde. Yıllarca Ali Sami Yen'de, Kadıköy'de, Şükrü Saraçoğlu Stadı'nda iki takım arasında oynanan maçlara baktığımız zaman hep derbilerin yanılttığı ya da yanılttığı olmuştur. Bu karşılaşmada derbiyi kestirmek, favoriyi kestirmek çok zor ama çok farklı bir karşılaşma bekliyorum. Gerçekten Galatasaray uzun yıllar sonra bu kadar eksik bir şekilde Fenerbahçe karşısına çıkacak. Galatasaray'da son 5 yıla baktığın zaman Tedesco ile bir çıkış yakaladı. Saadettin Saran'ın gelmesiyle beraber taraftarda bir birliktelik oldu, camiada bir birliktelik oldu. Futbol takımında bir hareketlenme diyelim. Yani sonuç olarak belki değil ama futbol anlamında bir hareketlenme oldu. Sonuç skor olarak bir şey söyleyemem ama iki takıma baktığın zaman Kadıköy'de Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğunu söyleyebilirim. Bunun da kadrosunun geniş olması, kulübesine baktığımız zaman oyuncuları var. Galatasaray'ın kulübesi çok zayıf. Okan Hoca formsuz, Tedesco formda. Çok değişik bir karşılaşma bekliyorum. Galatasaray namağlup, yani lider gidip lider de dönebilir. Fenerbahçe'nin namağlup serisini de bozabilir de.